Su, yaşamın kaynağıdır ve gezegenimizdeki tüm canlıların varlığı için hayati öneme sahiptir. İnsan vücudunun büyük bir kısmı sudan oluşur ve su, vücudumuzdaki birçok hayati işlemin gerçekleşmesi için gereklidir. Tarım, sanayi ve enerji üretimi gibi birçok alanda da su vazgeçilmez bir kaynaktır. Su kıtlığı, bir bölgede veya ülkede su talebinin mevcut su arzını aşması durumudur. Sulamada, sanayide ve evlerde suyun israf edilmesi kıtlığa yol açar. Endüstriyel atıklar, tarım ilaçları ve evsel atıklar su kaynaklarını kirletir ve kullanıma uygun hale gelmelerini engeller. Su kaynakları kullanırken ihtiyaç ölçüsünde kullanmaya ve israf etmemeye özen gösterilmelidir. Buna göre suyun tasarruflu kullanımı için yapılması gerekenlerden biri değildir. A. Su kaynakları kirletilmemeli ve bu konuda gerekli önlemler alınmalıdır. Doğrudur. B. Sanayi sektöründe az su kullanan üretim teknolojisi geliştirilmelidir. Evet, bu da suyun tasarruflu kullanılmasını e, sağlar diyebiliriz. C. Çamaşır makinesi tamamen dolduğunda çalıştırılmalıdır. Bu da su tasarrufu sağlayacaktır diyebiliriz. D. Bahçe ve bitkilerin sulanması için günün sıcak saatleri seçilmelidir. Günün e, daha sıcak saatleri değil, e, sabah erken veya akşam geç saatleri seçilmelidir diyebiliriz. Cevabımız D şıkkıdır.